Çerenkov radyasyonu. Çerenkov ışıması ya da Çerenkov radyasyonu elektrik yüklü bir parçacığın bir yalıtkan içerisinden bulunduğu ortamdaki ışık hızından daha büyük bir sabit hızla geçerken ortaya çıkan bir elektromanyetik ışımadır. Fiziksel temelleri aerodinamik hali hazırda vakum ortamında hareket eden ışığın hızının evrensel bir sabit olan c olduğunu söylese de ışığın içinde ilerlediği ortama göre hızı c'den daha düşük olabilir. Buna bir örnek olarak ışığın suyun içindeki hızını gösterebiliriz. sıfır nokta yetmiş beş c'dir. Nükleer reaktörlerde veya parçacık hızlandırıcılarda bundan daha hızlı parçacıklar elde edilebilir. Çerenkov ışıması ise bu şekilde dielektrik ortam içerisinde ışığın o ortamdaki hızından daha hızlı giden yüklü bir parçacığın, ki genellikle elektrondur, ilerlemesi sonucu oluşur. Nükleer reaktörlerdeki suda saçılan elektronun hızı ışığın sudaki bağıl hızını geçtiğinde uçağın ses duvarını geçmesi gibi elektron da ışık duvarını geçer. Reaktör kalbinden dışarıya doğru saçılan elektronlar maviye kayma denilen Doppler etkisini oluşturur. Nükleer reaktörlerin karakteristik mavi ışığının kaynağı Çerenkov ışımasıdır. Adını üzerinde ilk kez titizlikle çalışmış olan ve Nobel ödüllü Rus bilim insanı Pavel Çerenkov'dan almıştır. Pavel Çerenkov bin dokuz yüz otuz dört yılında yaptığı gözlemde saydam bir ortam içindeki yayılma hızlarından büyük olan yüklü taneciklerin ortamda görünür bir ışık meydana getirdiğini söylemiştir. Yüklü bir tachyon yani ışıktan hızlı parçacık, sanal parçacığın da içinde bulunan bir ışımadır. Bu parçacığın ışıktan hızlı olduğu bilindiği gibi en yavaş hızı da ışık hızı olacağı için eğer bir parçacık ile etkileşimi varsa o da bu parçacıkların içine Çerenkov enerjisi yayabilir. Türkiye'de bu radyasyonun gözlemlendiği tesislerden biri de Ankara'dadır. Bu tesis bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş olup dördüncü sınıf kutu tipi bir yapıya sahiptir. Bu tesis ana hatlarıyla şu içerikler için kullanılmaktadır: Gıda, polimer modifikasyonu ve tek kullanımlık tıbbi malzemeler. Bu radyoaktif çubuklar sayıca üç yüz adettir.